A Para ekranlarına hoş geldiniz. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Gayrimenkulü konuşacağız. Konut sektörünü, arsayı, bununla birlikte birçok yeni trendi, fiyatları ve satışları konuşacağız. Stüdyomuza kıymetli bir konuğumuz var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Yeşil Vadi Yönetim Kurulu Üyesi Aslı Orhan Demiral. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Beyhan Hanım.
Şimdi konut gayrimenkul Türkiye'nin en lokomotif sektörlerinden biri.
Evet.
Çünkü konut dediğimiz şey artık tamamen birazdan konuşacağız. Trendlerin değişimi sonrası artık arsayı daha fazla mı konuşuyoruz?
Evet.
Fiyatlar konusu izleyicilerimizden de gelen çok soru var.
Hı hı.
Ama gayrimenkul sektörü bu anlamda taşınmazlar aslında Türkiye ekonomisi açısından da özellikle yatırımcılar açısından da oldukça önemli.
Çok önemli.
İlk olarak Yeşil Vadi ile başlayalım isterim.
Tabii ki.
Faaliyetlerinizi dinlemek isteriz. Çünkü son dönemlerde enflasyonla mücadele kapsamında faiz oranlarındaki yükseklik, ev fiyatlarının artışı yatırım yapmak isteyen kişileri, tüketicileri, yatırımcıları daha fazla arsaya yönlendirdi.
Evet.
Bu trendi de konuşacağız tabii ki. Oldukça fazla başlığım var ama önce Yeşil Vadi'yi dinleyelim, faaliyetlerinizi oradan devam edelim.
Tabii ki. Yeşil Vadi firması 1999 yılında Rafet Orhan ve Cihan Demirel tarafından kurulmuş bir arsa proje geliştirme firması diyebiliriz. Sonrasında da inşaat faaliyetleri de dahil oldu. Biz 99 yılından beri sadece inşaata hazır, imarlı, ifrazlı ve tek tapulu arsa projeleri üreten, bu bağlamda belediyelerle, mimarlar ve mühendislerle ortak çalışan, arsaların resmi süreçlerini, yani bir imar içerisinde bir tarlanın arsa statüsüne gelene kadar tüm resmi süreçlerini titizlikle yürüten ve akabinde inşaata hazır bir şekilde projelendirip taksit imkanıyla müşteriye sunan bir firmayız. 25 yılı bu yıl itibariyle tamamlamış bulunuyoruz sektörde. Son 7 yıldır da inşaat sektörüne de adım attık. Bu aslında daha çok müşterilerimizin yoğun talebiyle oldu. Çünkü son dönemlerde özellikle artık müstakil yaşam talebi artmaya başladı. Dolayısıyla faaliyet gösterdiğimiz inşaata hazır arsaların üzerine müstakil ev talepleri de gelince artık müşterilerimizin bu ihtiyaçlarına da karşılık veren bir firma şeklinde faaliyetimizi sürdürüyoruz. Şu anda faaliyet alanımız ilk önce Çerkezköy Kapaklı ile başlamış. Tekirdağ Çerkezköy ile başlamışlar. Sonrasında ikinci nesil olarak biz de devreye girdik. Ve şu anda neredeyse birçok bölgede, birçok onun üzerinde ilde, 50'nin üzerinde ilçede faaliyet gösteriyoruz. Trakya bölgesi bizi domine eden bölgedir. İstanbul'un en çok talep ettiği bölgedir ve talebini de karşılayan bir bölgedir.
Trakya bölgesi, Balıkesir, Çanakkale, Ankara birçok ilde bu şekilde arsa projeleri ve inşaat projeleri üreten bir firmayız.
Tabii ilk artık 8 ayı geride bıraktık.
Evet.
2024 yılı için nasıl geçti diye sormak isterim. Tabii gelecek olan 4 ayda da beklentilerinizi de almak isterim.
Hı hı.
Çünkü tabii enflasyonla mücadele kapsamında bu anlamda biraz daha aslında tercihlerin de değiştiğini görüyoruz.
Evet.
O yüzden ilk 8 ay nasıl geçti ve önümüzdeki 4 ay için beklentileriniz nelerdir?
Hı hı. Evet, şimdi biz hem inşaatta hem arsada faaliyet gösteren bir firma olduğumuz için her iki sektörde çok iyi izleme şansımız oluyor. Konutta tabii ki zor bir dönemdi bizim için. Önce pandemiyle başladı. Sonrasında ekonomik bir darboğazdan geçtik. Şimdi ekonomi alanında yapılan faaliyetlerin yavaş yavaş sonuçlarını, pozitif sonuçlarını gördüğümüz bir döneme giriyoruz. Fakat faizlerin şu an yüksek olmasından dolayı tabii ki konuta erişim şu an zor vatandaş için. Tahminimizce öngörümüz 2025'in 3. çeyreğinden sonra artık faizlerin daha normal, stabil bir şekilde ilerleyeceği ve 2026 itibariyle de artık eskisi gibi konuta daha rahat ulaşım sağlanabileceğini öngörüyoruz. Arsa tarafında ise bu tam zıttı bir çizelge sergiledi. Artık vatandaşlarımız konuta ulaşamayınca alternatif bir yatırım, alternatif bir barınma yollarına girdiler. Bunun ayak seslerini biz çok önceden duymuştuk pandemiyle birlikte. Önceden arsaya sadece işte yol geçiyor mu, işte sanayi var mı, üniversite var mı gibi yatırım anlamında bakılırken son 5 yıldır artık arsaya direkt olarak doğanın içerisinde mi, deniz var mı, orman var mı, sağlıklı bir yaşam alanı kurabilir miyim şeklinde bakılıyor. Buna son 3 yılda şu eklendi: ben paramı sağlam bir yerde korumalıyım. Bunun için de ulaşabileceğim en sağlam gayrimenkul hangisi? Arsa. Dolayısıyla son 5 yılda arsa hem yatırımcıların hem de doğa içerisinde sağlıklı bir yaşam kurmak isteyenlerin birinci tercihi oldu. Tabii bu tercihler arttıktan sonra tabii ki sektörel bazda çok fazla yeni, bu işe yeni giren firmalar da oldu. Arsanın çok değişik terminolojileriyle piyasaya reklamı sürülmeleri de çok fazla karşılaştığımız bir durum oldu. Bu noktada da vatandaşın biraz kafa karışıklığı da oldu aslında. Şimdi bizim gördüğümüz 25 yıldır bu işi yapan bir firma olarak arsa arsadır diyoruz çok net. Nedir? Arsa üzerine inşaat yapılabilen tek tapulu toprak parçasıdır.
Onun dışında bir de tarla var. İki seçenek var zaten toprakta. Bir arsa, bir tarla. Tarlada tarıma müsait toprak parçasıdır. Şimdi niyet çok temiz. Niyet nedir? Ben paramı enflasyona karşı korumak istiyorum. İkinci niyetimiz de ben müstakil bir ev sahibi olmak istiyorum. Şimdi bu iki niyeti de en sağlam hangi yatırım aracıyla sağlayabilirim diye sorduğunda yatırımcı, eğer düşük bir bütçesi varsa tarlayı öneririz. Ama burada en önemli şey tek tapulu olması. Eğer biraz taksit ödeme imkanı varsa ve üzerine ileride ev yapmak gibi bir düşüncesi de varsa arsayı öneririz. Burada iki seçenek var ama şimdi tabii sektöre çok fazla ilgi olduğu için kooperatiften hisseler, işte tiny house yapılabilecek yerler vesaire birçok varyasyon çıktı. Burada vatandaşların çok dikkatli olması ve muhakkak resmi kurumlardan teyit alarak yatırım yapmasını biz önemli öneriyoruz. Bu tiny house özellikle son dönemde sizler de muhakkak karşılaştırmışsınızdır. Artık yıkımlar başladı. 2020, 2021, 2022 ve 3'te çok fazla tiny house reklamları çıktı. Çünkü talep o yöndeydi. Fakat orada biz Yeşilvadi olarak gerçekten temkinli ve bir adım geride durduk. Hala duruşumuz aynıdır. Çünkü orada tarım arazilerine bu işler yapılmaya başlandı. Şimdi tarım arazilerine imarlı değil zaten tekerlekli minimal evleri koyalım, insanlar doğa içerisinde yaşama fırsatı bulsun diyemeyiz. Çünkü tarım arazisi çok önemli bir toprak parçasıdır ülkemiz için. Şimdi bugün geldiğimiz noktada tiny house'la ilgili artık yasalar, kurallar belirlendi. Tarıma elverişli olmayan, üzerinde ürün üretilmeyen, konut alanı da olmayan toprak parçaları üzerinde bu işlemleri yapabilirsiniz diye bir sınıfa bir filtreleme geldi aslında. Ne oldu tarım arazilerine yapılanlar şu anda? Cezalar geliyor, kaldırılma ikazları, tebligatlar geliyor. Kaldırılmazsa ceza ve yıkımlar başlıyor. Burada o toprağı alan da zararda, oraya tiny house için parasını veren de zararda. Dolayısıyla biz o zaman da aynı şeyleri söylüyorduk. Bu işte muhakkak resmi kurumdan, yani o bölgenin belediyesinden, o bölgenin il özel idaresinden bir telefon açıp sorgulamadan bu işlere girmemelerini önemli tavsiye ediyorum. Her toprak parçasına her istediğimiz yapıyı kuramayız. Özellikle şimdi mesela bir ay olmadı, yeni bir kanun daha çıktı biliyorsunuz. Artık tarım arazilerinin ekip biçilmesi noktasında devletin çok büyük teşvikleri ve adımları var. Dolayısıyla o tarım arazileri artık gerçekten tarım için kullanılmalı. Konut için belirlenen alanlar zaten çok net ve belli. Buna önemli dikkat etmelerini ben öneriyorum. İkinci bir hususta şöyle, buraya imar gelecek. Burada işte şu an imar buraya kadar gelmiş, şimdi buraya da gelecek gibi söylemlerle satışlar oluyor.
Bu mümkün değil. Bu belki binde bir kişiye denk gelir ama orada 999 kişi mağdur olmuştur. Bu konuşulmaz, o bir kişi konuşulur. Bu imar planı denilen şey çok basit, <laughs> 5 dakikada bir kişinin imzasıyla olacak iş değil. 2014'te ülkemizde Tarımı Koruma Kanunu çıktı. Bununla birlikte, bu kanunla birlikte bir yerin imara açılması için artık belediyeler tek yetkili değil. Direkt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı. Direkt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onu onaylayana kadar da 12 tane ayrı birimden görüş alınıyor. Tarımdan görüş alınıyor, BOTAŞ'tan görüş alınıyor, DSİ'den görüş alınıyor. Hepsi tek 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 onaylanıyor. Finalde bakanlık onaylıyor ve yer o şekilde imara açılıyor. Yani bu kolay bir iş değil. Dolayısıyla ve imar planları da ülkemizde 50 yılda bir yapılıyor. Böyle sürekli bir yerleri imara açalım, burayı kapatalım, bu tarz bir çalışma. Çünkü o imara açılan yerlerin önce bir dolması lazım. Oraların bir yapılaşması ve yeni konut ihtiyacının doğması lazım. Şu an İstanbul'da evet konut ihtiyacı çok ama nüfus da çok. Fakat İstanbul'da konutlaşma tek bir yere yığıldığı için yeteri kadar toprak yok, imarlı toprak yok. Dolayısıyla İstanbul'un çeperlerine yayılıyor yatırımcı. Yani burada özetle şunu bağlamak isterim. Yani bu imar gelecek hayalleriyle elimizdeki birikimlerimizi ya işte statüsüne bakmadan, konumuna bakmadan, resmi alanlar, resmi birimlerce sorgulamadan sadece kurum ve kişilerin vaatleriyle bu yatırımı yapmayalım.
Şimdi çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. Birçok arsa faaliyeti içerisinde bulunan, satışı içerisinde bulunan birçok firma var ama yatırımcıların da dikkat etmesi gereken konular var dediniz.
Evet.
Çünkü mağduriyetler oluşuyor.
Kesinlikle. Evet.
Aslı Hanım, hazır sizi burada ağırlamışken buradan özellikle birkaç noktanın altını çizdiniz ama burayı önemli konuşalım isterim.
Evet.
Arsa alırken nelere dikkat edilmeli? Önce nelere bakılmalı?
Evet.
Ya da hangi kriterler bu anlamda en ön plana çıkan kriterler, bunları da konuşalım.
Tabii ki. Şimdi arsa yatırımcısı ilk önce aldığı, yani ihtiyacını kendisi çok iyi belirlemeli. Ben ne istiyorum? Ben yatırım yapmak mı istiyorum yoksa ileride bir ev yapacağım bir toprak parçası mı almak istiyorum? Bu ihtiyacı belirledikten sonra yatırım yapacak olan kişi üzerinden gidersek lokasyon. İşte biz hep soruyoruz müşteriye, lokasyon mu daha önemli, resmi durum mu daha önemli sizce diye. Hemen lokasyon diyorlar. Hayır, resmi durum çok daha önemli. İstanbul'da yani lokasyon olarak mükemmel bir yerde, örnek veriyorum, hepimizin hayalidir Ege'de işte denize sıfır, mükemmel bir yerde bir toprak aldığımızı varsayalım. Lokasyon harika ama o toprağın statüsü hisseli.
Hisseli nedir? Birden fazla ortağı var. O zaman orası çöp.
Şimdi onu da soracağım size hazır.
Evet.
Böyle kat irtifakı, hisseli tapu, bunları da konuşalım isterim.
Evet, evet.
Çünkü bir anda yatırımcı evet ben böyle bir şey düşünüyorum ama hiç böyle bir şey duymadım ya da neye dikkat edilmeli onları da konuşalım siz altını çizmişken.
Evet. Oraya da bağlayacağım Beyhan Hanım. Yani burada en önemli şey yerin resmi durumu. Yani lokasyonu vesaire, işte nereye yakın, devlet yatırımı geçiyor mu vesaire. Buralara gelmeden önce aldığım yerin resmi durumuna bakmalıyım. Yani o resmi durum ne olmalı peki? Tek tapulu olmalı. Bu çok önemli. Yani o yerin tek sahibinin siz olması gerekiyor. O yerin tek sahibi siz olmadığınız zaman sorunlar zaten orada başlıyor. Yani bunu bir yerden sonra işte örnek veriyorum, bir babadan çocuklarına bile bir şey kaldığında ne kadar sıkıntı yaşanıyor ülkemizde biliyoruz. Şimdi burada hiç tanımadığınız insanlarla ortak bir kuruluşun içerisindesiniz. Hadi hepimiz anlaştık, 10 kişi bir yerde hisseli, biz anlaştık diyelim. İmza, muvaffakatnameler imzalandı. Parantez içinde bu muvaffakatnamenin hukuk karşısında hiçbir geçerliliği yoktur. Bu sadece kendi aramızda bir mutabakat gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında aramızdan birisi vefat etti ve onun çocukları devreye girdi. Öbürünün onun çocukları devreye girdi. Böyle 50 yıl, 60 yıl süren davalar var. Bunlar çok uzun, meşakkatli ve günün sonunda maalesef pul değerinde satılan taşınmazlar haline geliyor. Bir kere bir tek tapulu olması en önemli kıstasımız olmalı. Ondan sonra lokasyon tabii ki çok önemli. Çünkü bir yatırım yapacaksak eğer o bölgede bir hareketlilik söz konusu olması lazım. Yani devlet yatırımlarının olması lazım. Ama bunları böyle gelecek, edecek vesaire böyle hayallerle değil. Gerçekten bu devlet yatırımı ise zaten birçok yerde, bakanlıkların sayfalarında ve hani birçok internette bunlar zaten ayan beyan ortada. Dolayısıyla o bölgeyi domine eden şeyler nedir? Bunları iyi izlemek lazım. Ondan sonrasında zaten imarlı, ifrazlı ve müstakil tapuluysa o yer gönül rahatlığıyla Türkiye'nin her yerinden kişi bütçesine göre bu yatırımı yapabilir. Biraz önce dediğiniz hisseli tapu nedir, kat irtifaklı tapu nedir? Şimdi tapuların tabii ki kendi içinde farklı varyasyonları var, çeşitleri var.
Çeşitleri.
Burada hisseli tapuyla kat irtifaklı tapu bir karıştırılıyor ama aslında ikisi akla kara kadar birbirinden zıt şeyler. Hisseli tapu nedir? Biraz önce dediğim gibi bir tarlamız var varsayalım ve bir dönüm 1000 metrekare bir tarla. 100 metrekaresi benim, 100 metrekaresi sizin, 100 metrekaresi onun. Böyle bir 10 kişi girdik bu işe. Sadece satılırken yer gösteriliyor, yani Kağıtta çizilip gösteriliyor hisseli yerlerde, burası senin, burası senin. Resmi açıdan o bir dönümün içerisindeki o 100 metrekarenin neresi size denk geldiği veya bana denk geldiği belli değildir. Sadece o bir dönümün içerisinde 100 metrekare payım vardır. Bu buna tekabül eder. Yani bir önünüze bir proje aldınız. Ya şu köşe benim, yola bakan şu köşe benim gibi hisseli yerde hayaller kurmayın. Öyle satılmış olsa bile, çünkü o öyle bir şey değil. Ben orada sadece 100 metrekare nereye tekabül ederse etsin 100 metrekare payım var. Bu böyle bir şey. Kat irtifaklıya geldiğimizde burada kat irtifaklı tapu bir yerin, bir arsanın inşaat yapıldıktan sonra inşaatı başladı veya başlayacak. Orada kat irtifaklı tapu statüsü kat irtifaklıya geçer. Burada işte projesi, ruhsatı, üzerine yapılacak evin odasına kadar her şey bellidir. Ve bundan sonra o inşaatı tamamladıktan sonra da kat mülkiyetli tapuya geçer. Yani o inşaat sürecini belli eden tapu tipidir kat irtifaklı tapu. Dolayısıyla birbirinden akla kara kadar zıttır. Kat irtifaklı tapu hisseli tapuya göre yani onlarca kat daha fazla karlı bir yatırım tipidir. Dolayısıyla birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Hisseli tapu biraz soru işareti. Orada temkinli olmalarını öneriyorum.
Şimdi tabii gelelim izleyicilerimizden gelen en önemli sorulardan birine, fiyatlar.
Evet. Evet.
Doğru zaman mıdır arsa satın almak için, yoksa fiyatlar düşer mi bekleyelim mi, yoksa yükselir mi, bunun için acele mi etmek gerekiyor?
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da tabii fiyat analizini de konuşmak gerekiyor. Doğru fiyat, optimum fiyat dediğimiz o en uygun fiyat neye göre belirleniyor?
Hı hı. Evet. Neye göre belirlenir?
Bir yandan lokasyonlar da önemli çünkü belki onlara da değinirseniz buradan böyle bir yatırım yapmak isteyen izleyicilerimize bir pencere açılmış olur.
Evet. Tabii ki.
Nasıl değerlendirirsiniz, fiyatı da konuşalım.
Kesinlikle. Şimdi öncelikle fiyat analizi yapmak artık önceden daha zordu. Çünkü online platformlar yoktu. Online platformların da tabii ki artıları olduğu kadar eksileri de var. Fiyat analizi yaparken o bölgedeki diğer projelerin, diğer arsaların metrekare birim fiyatlarını orada zaten hani sarı sayfalarda, internette çok rahat araştırabilir yatırımcı. Fakat burada aldığı danışmanlık, yani alacağı danışmanlık çok önemli. Kendisine gerçekten bu alanda doğru bir rehber, doğru bir danışman edinmesi gerekiyor. Bu biraz böyle kendimiz halledebiliriz gibi gelen bir iş olsa da bu işi hakkıyla yapan, toprak konusunda, arsa yatırımı konusunda bilgili bir uzmanla çalışmak her zaman için çok daha faydalıdır alıcı noktasında. İnternetten fiyat araştırmalarını gayet yapabilirler. Fiyatlar arsa yatırımı için hani geç mi kaldık, düşer mi gibi bir şey söylediniz.
Ben 13 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Dediğim gibi ikinci nesilim, babam 40 yılın üzerinde bu sektörün içerisinde. Toprak için konuşuyorum. Ben fiyatların düştüğünü hiç görmedim toprak için. Yani bu konutta bu yaşandı. Yani çünkü başka etmenler var. İşte kullanacağımız krediye göre, krediye ulaşılabilirliğe göre fiyatlar artıyor veya yükseliyor. Fakat arsada kredi kullanarak arsa almak ülkemizde çok büyük bir hani yatırım şekli değil. Yani ben en azından Yeşil Vadi müşterileri için söyleyeyim. Zaten biz taksit imkanıyla satışta olduğumuz için bizim müşterilerimizin hiç krediyle işi olmuyor. Dolayısıyla bu kadar 25 yılın içerisinde ben hiç fiyatların düştüğünü görmedim toprakta. Çünkü toprağın maliyeti sabittir. Fazla değişkeni yoktur. Almışsınızdır ve bitmiştir o gün o maliyet sizin için. İnşaat gibi 250 ayrı kalemle uğraşmazsınız ve her şeyden etkilenmezsiniz. Dolayısıyla arsa yatırımı için hiçbir zaman geç değildir. Hatta bazı dönemler vardır. Örneğin mesela pandemiden önce fiyatlar çok daha farklıydı bazı lokasyonlarda. 6 Şubat depreminden önce fiyatlar çok farklıydı. Şimdi bazı noktalar tabii ki fırladı fiyatlar. Ama o bölgede fırladı, ben artık o bölgeden alamıyorum, başka yerden de almıyorum demek yine hataya sebebiyet verir. Hangi bölgeler fırsat, bunları iyi takip etmek lazım. Mesela hani bunun için de nasıl takip edeceğiz derseniz Yeşil Vadi'yi takip ederek <laughs> takip edebilirler. Ayrıca
Hangi bölgeler fırsat? Onu da çekip hemen sormuş olayım arada.
<laughs> evet.
<laughs>
Hangi bölgeler fırsat? Yani burada kişinin bütçesi tabii ki belirleyici unsur. Ama mesela son 6 aylık biz satışlarımıza baktığımızda Ankara Beypazarı bölgesine inanılmaz bir talep var. Bu talebin çok mantıklı sebepleri var aslında. Biz şu anda Ankara Beypazarı'nda çok uygun bütçelerle arsa projeleri üretip satıyoruz. Yani nasıldır? Mesela minimum bir 750 bin TL'den başlıyor fiyatlar. Taksit imkanımız da var. İşte 1 milyon, 1,5 milyona kadar ilerliyor. Şimdi artık burada henüz taksit imkanıyla alınabilen yerlerden bahsediyorum. Bu şartlarda ben 3 yıl önce Kırklareli'nden yerler satıyordum. Mesela bugün Kırklareli'nde minimum 1,5-2 milyon peşinin altında yer üretmek ve satmak çok zor. Dolayısıyla bu demek oluyor ki aslında orası da bu noktalara gelecek. Ya bunun gelmesinin sebebi de yerlerin imarlı ifrazlı tek tapulu olması. Arkada hani çok fazla üretim yok. Yani imarlı alan üretimi çok olmadığı için, sınırlı olduğu için bu yerlerin fiyatları yani 3 ayda bir, 4 ayda bir minimum revize oluyor yukarı yönlü.
Revize oluyor tabii.
O yüzden fiyatlar şu an uygun olan bölgeler neresidir derseniz Balıkesir'i sayabilirim.
Ankara'yı sayabilirim. Orta vadeli İstanbul'a yakın, hani karlı kısa, yani bu bölgeler mesela daha uzun vadeli yatırım bölgeleridir. Biz bu şekilde yönlendiririz müşterilerimizi. Daha orta vadeli yatırım yapmayı düşünen, bizde arsa sektöründe uzun vade 5 yıldır, 5 yıl artı. Orta vade 3 yıldır, 2-3 yıl. Orta vadeli de yatırım yapmak isteyenlere kesinlikle Trakya bölgesini öneririm. Kısa vadeli yatırım yapmak isteyenler tabii ki İstanbul, Silivri bölgeleri. Çatalca'da var ama Çatalca'da imarlı alan çok sınırlı. %50'sinden fazlası su havzasıdır, tarım arazisidir. O bölgelerde imarlı müstakil tapu yapmak çok güçtür. En az bir dönüm olması gerekmektedir bir arsa statüsüne ulaşması için. Dolayısıyla o bölgelerde çok fazla hisseli satış vardır. İmarlı diye satılır. Bunlara çok itibar etmeyip resmi makamlardan teyitlerini almalarını yine başa dönmüş oluyorum.
Yine böyle uyarılarımızı yapmış oluyoruz.
Muhakkak öneririm. Evet.
Son olarak planlanan ilave yatırımlarınız var mı?
Evet.
Şöyle bir gelecek projeksiyonu çizerseniz hem Yeşil Vadi kapsamında hem sektöre yönelik neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Yeşil Vadi kapsamında biz arsa projeleri üretmeye devam edeceğiz. 25 yıldır olduğu gibi. Şu anda yeni rotamız yine Beypazarı'nda yeni projeler üretmeye devam edeceğiz. Kırklareli'nde projeler üretmeye devam ediyoruz. Biz Kırklareli çok inandığımız bir bölge. Bu da sonuçlarını gördüğümüz bir bölge açıkçası. 2015'te biz Kırklareli'ne girdik. Yani Trakya bölgesinde ikinci bir şehir büyük şehir olacaksa bu Kırklareli olacağını düşünüyoruz. Özellikle 6 Şubat depreminden sonra Kırklareli'nde hiç deprem kaydı olmaması hasebiyle çok fazla göç oldu Kırklareli'ne. Ve İstanbul'a 1,5 saat gibi bir mesafe. Keza Edirne aynı şekilde. Edirne çok ciddi devletin hani bağlantı yollarının bulunduğu ve doğal güzelliklerinin, toprağının verimliliğinin olması hasebiyle yatırımcının her zaman beklentisinden fazlasını karşılamış bir bölgedir. Dolayısıyla biz bu bölgelerde faaliyet göstermeye devam edeceğiz. Sektörel anlamda da özellikle konut sektörü için faizlerin düşmesini bekliyoruz. Faizler düştüğünde krediye ulaşılabilirlik daha kolay olacağından dolayı konut sektörünün de canlanacağını öngörüyoruz. Bu da tahminimizce 2025'in Eylül'ünden sonra artık rayına oturmaya başlayacaktır.
Son olarak ilave etmek istediğiniz, sektöre dair, Yeşil Vadi'ye dair söylemek istedikleriniz varsa onları da alalım. Aslı Hanım.
Burada değerli izleyenlere, değerli müşterilerimize özetle bir arsa yatırımı her zaman için bütün yatırım araçları arasında en çok kazandıran yatırım aracıdır. Sadece sabır ister. Minimum bir 3 yıl vermelerini ben tavsiye ediyorum bu yatırıma. Minimum 3 yıl verdikten sonra gerçekten bugün taksitlerini ödeyerek, belki para biriktirme yöntemi gibi taksitlerini ödeyerek aldıkları yerlerin yarın onlara ev, araba aldıracaklarını kendileri göreceklerdir zaten. Ve burada önemli olan o yerin resmi statüsüdür. Önemli olan Konumdan önce yerin, yani lokasyonundan önce yerin resmi durumudur. Bunlara dikkat etmelerini önemli tavsiye ederim.
Yeşil Vadi Yönetim Kurulu Üyesi Aslı Orhan Demiral efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz konuğumuza da kıymetli katkıları için ve gayrimenkul raporunu burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.